Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, dokuz on beş Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, hafta başında Ay Akrep Burcu'nda olacak. Ayın dokuzunda öğleden sonra Ay Akrep Burcu'na geçecek. Özellikle e, yabancı kültürler, uzak ülkeler, manevi ve ruhsal konular sizin daha fazla ilgi alanınızda olabilir hafta başında. Ayın on ikisinden sonra Ay Yay burcuna geçecek ve kariyer e, hayatınıza özellikle hafta ortasından itibaren odaklanmanız mümkün olacak. Evet, enerji gezegenimiz Mars, Koç burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Bu hafta Mars'a biraz dikkatli yaklaşmak gerekecek. Mars Uranüs'le birleşecek ve Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Bu kontrolü zor, stresli, gergin enerjiler ortaya çıkarabilir. E, hangi alanda ilerliyor sizin için Mars? Para evinizde ilerliyor. Demek ki parasal konularda biraz streslerle karşılaşabilirsiniz. Baskılar olabilir veya ani oluşabilecek bazı harcamalar gündeme gelebilir. Ee, özellikle alışverişlerde, parayla ilgili her türlü konuda bu hafta biraz daha dikkatli olmanız gerekecek sevgili balıklar. Evet, iletişim gezegenimiz Merkür ayın on üçünde Kova burcundan ayrılıyor artık ve sizin burcunuza geçecek. Merkür otuz bir Mart'a kadar burcunuzda olacak. Dolayısıyla zihinsel enerjiniz biraz daha hızlanacak. Ee, iletişimle ilgili konularda daha şanslı olacaksınız. Ee, seyahat ve eğitim gibi konular, Merkür'ün temsil ettiği konular, ticari konularda biraz daha şansınız artabilir. Kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz yazılı ve sözlü olarak. Ee, yaratıcılığınız da güçlenebilir. Bu süreç içerisinde Merkür Neptün'le de olumlu açılar yapacağı için e, özellikle e, sanatsal olarak da biraz daha iyi ifade edebilirsiniz kendinizi. Bunu değerlendirmeye çalışın sevgili balıklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz